Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte abimle bir versus bir maç gireceğiz. Şimdi WoW'dan bir versus bir maç açıyorum. Herkese iyi seyirler dilerim. İnşallah eğlenirsiniz. Şimdi parkur değil, şuraya hemen bir versus bir yazalım. bir versus bir silah oyunu hemen şöyle açalım. Şimdi abi hazır verir misin? Aç diyeceksin. Şimdi maç başlıyor. Herkese iyi seyirler. İnşallah ben yenirim. Ben yenersem kanalıma abone oluyorsunuz ve like atıyorsunuz. Size çok güzel bir video götüreceğim. Göstereceğim. A K. Hadi bakayım A K baba. Abi sen şimdi bittin. Maç başladı. Şimdi bir bir sıfır. Aldırdım. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Şurada. Yukarıda. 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 Şöyle. Şöyle alalım. Evet. Şimdi şöyle Groza. Abi kaçma. Kaç. O arkadaşlar kubuğu çıktı. Bu neyse artık. Kubuğu neyse artık. Arkadaşlar kubuğunun ne olduğunu biliyorsunuz, like atın. Keskin nişancı mı? Nereden sıkıyor? Şuradan sıkıyormuş. Nasıl niye gelmedi? Şimdi burada geliyor, geliyor. Şimdi burada öldürdü arkadaşlar. İlk defa öldürdü. Evet, aferin. <laughs> İlk defa öldürdün. Abime ve like atın bir. Abime bir like atın. İlk defa öldürdü beni. Abi. Şimdi abi neredesin? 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 Gel bakayım. M K kırk yedi mutant. Abim.
Bende de seri. G üç altı C B. Gel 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 gel. Ha, FAMAS. Evet, abimin yanındayım. Uzi. Ay U M P. U M P. Kaç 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 kaç. Sıkma ya. Arkadaşlar öldürdü ya. U M P. Bugün bir maç yapacağım. Abimle. Kapıyı kapattı. Bakıyorum. Kırarım kapıyı. Arkadaşlar böyle atlamış gibi yapabilirsiniz. Şimdi ben normal atladım. Girsem mi şöyle? Şöyle şurada, şurada. Şurada Scar'la beni vurmaya çalışır. Vektörle ben alırım tabii. Vektörü seviyorsanız abone olun. Ben Vektörü hiç sevmem. Ama iyi silah. Thompson. Thompson'u azıcık severim. Thompson'u da çok sevmem yani. Öyle silah. Merhaba. <laughs> Bebe on dokuz Bizon severim. Bebe. Al bakayım. Şimdi akrep. Akrep. Oo, P doksan. Arkadaşlar P doksan'ı çok severim. Arkadaşlar abimin yumruklamayı deneyeceğim. Yaparsam like atın. Yaparsam abone olun. Yaparsam her şeyi yapın. İnşallah yaparım. <laughs> Neredesin? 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 Abi neredesin ya? Arkadaşlar abimi bulamıyorum. Nerede bu abim? <laughs> Arkadaşlar ya yapamadım. Ama Scar olduğu için yani. Abi sana hangi silah geldi? Anay. Yanında oldu. Evet. Nerede bu abim? Abi neredesin? Aa yine.
Gel buraya. Gel buraya.
Bunlar ne, telefon mu oynuyor?
Aha. Aldım kar. Burada değil. Tamam, burası benim evim. Evet, burası benim evim. Tamam. Vurdum ama buradan çıkan yok. Oh! Sana kafa vurmuştum. Kafa vurmuştum hocam. Aa, ben neredeyim? Lan! Arkadaşlar ya, arkadaşlar ya. <laughs> Ya kar doksan sekiz de çok zor. <clears throat> Sıkma. <clears throat> Hayır. Hayır. Hayırdır. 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 <clears throat> Yedi. Yedi. Hayır.
Uçuyor şey.
Ha, havada öldüm ya. Ya şu kar doksan sekizden kurtulmam lazım. Arkalayacak, arkalayacak. Hadi lan ayak gezin. Ölür müsün artık? Ölür müsün? Ya gıdım enerjin kaldı. <clears throat> Oh be. Ya bu ne? Mosin Agat keskin nişancısı. <laughs> Uuu, M yirmi dört iyidir. <laughs> Ya keskin nişancıyla çok zor. Öldüremiyorsun. İnşallah bana bir taramalı çıkar ya da ben kendi lootumu alıp. Şu ne, şu ne, şu ne? Ki bu ne ya? Bu, bu benim değil. Benim başka loot lazım bana. Başka loot. Kendi lootuma bakmam lazım. Ya da abinin. <clears throat> A V M çıktı. Hemen yukarı gidip orada lootuma bakmam lazım. Loot. Amere. Amere, amere, amere. Musin Agan keskinliği.
Oradan su akmaz herhalde değil mi?
Böyle bir keskin nişancı var mı abi?
Akmıyor. Yok.
Dıt dıt dırıt.
Nerede? Oha. Nasıl vuramıyorsun? Ya. Oh be. Sonunda bir taramalıya geçti. Oh be. Nerede? Neredesin? Aldım. O V S S iyidir. Hemen ateş eder ama on mermisi var. on mermi ya yirmi mermi. yirmi mermi. Ne? Mini. Mini mini. Mini mini mini. Mini bir silah. Gel buraya. <laughs> Aha abim gidiyor. Aha abim gidiyor. Tekli değil. Oto. Hah. M K on dört. Airdrop'tan çıkan. Evet öldürdüm. yirmi sekizinci. Gel bakayım. <laughs> Kubau kubau. He git. Git git. Git öleceksin. M K on iki miydi? on dört müydü? Öyle bir şeydi. Molotof ver bakayım senin. Ya molotof atmaz mıyım ben şimdi? Al bakayım. Yanmadı ya. Abi şu yangınlı yere gitsene. Öldürdüm. <laughs> Şutkan. Şutkan. Sen şimdi öldün abi şutkan. Ya mermisi hemen bitiyor bunların ya. Aha öldü. <laughs> Oha en sevdiğim şutkan. Ama yakınlaştırması çok kötü. Oba. S on iki K. Abi bir beni öldürüp gitsen sen rahat rahat gideceksin de. <laughs> D B C. D B C. otuz üç kere öldürdüm abi ne? Ee, ne N S S miydi bu? N S S'ydi. Al bakayım. M iki yüz kırk dokuz. E, D P niye sonra veriyorsun? Abi arkandayım.
Aha. Mega. Abi bu seni pis ateş eder. Bu çok pis. Bu çok pis. Arbalet mi? Öldüreceğiz artık. Mecburuz. Hadi be. <laughs> Öldürdüm. <laughs> Yes, victory arkadaşlar, victory aldım. kırka sekiz. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir. Herkese iyi günler dilerim.